Oo, Üf, sıcak sıcak.
Ver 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 ver.
Götür götür götür. Poğaça da taze ha. Usta bakma öyle, ver odunu.
Ne güzel geldi be sabah sabah.
Sıcak abi, sıcak,
Sıcak mı hakikaten?
Aman dikkat edin boğazınızda kalmasın.
Aslan karım benim be. Ver ver.
Siz evden kahvaltı etmeden mi çıkıyorsunuz?
Hüsnü abi etmiştir ya. Suat ablam hayatta bırakmaz kahvaltısız.
Vallahi salmaz vallahi.
Biz de yedik çıkmadan. Ama durmaz bunun boğazı.
Doğru söylüyor vallahi.
Aa, daha yemek yapmadın mı adama? Ne ayıp.
Yapmamışım herhalde. Ne bileyim.
Vallahi bu kadar lafın üstüne bir zahmet sıvarsın kollarını.
Günaydın.
Otur otur otur, otur geç şöyle. Geç geç.
Ya tamam otururum da yapmayın böyle.
Geç, geç.
Ya bir şey yok tamam.
Otur şöyle.
Geçti bitti değil mi? Ağrın sızın yaran maran kalmadı.
Yok yok abi demir gibiyim.
Maşallah maşallah.
Nöbetlere falan yazıyoruz arkadaşı değil mi Rıza Baba?
E öyle mızmızlanıp erkenden eve kaçmak yok yani.
Oho gelir gelmez.
Tabii tabii tabii. Aynen devam.
İnsaf be. Yuh be vallahi.
Ben özledim vallahi sokakları.
Biz de seni özlemişiz be kardeşim benim.
Eyvallah.
Aç ağzını aç. Aç.
Ya yedim ben yedim.
Aç.
Oğlum diyeti vardır belki. Patlatma dikişleri ya.
Yok bu abi, bir şey olmaz.
Tamam Zehracığım. Ayarlayalım tabii hemen. Senin kız memnun değil mi? Güzel. Sınıfta çok kalabalık değilmiş zaten. Başlasın vallahi hemen Ömer'de. Var mı alınacak bir şeyler? Sağ ol. Zahmet olacak sana da. Görüşürüz o zaman akşama. Öptüm.
Sınıf mınıf ne oluyor ya?
Zehra'nın kızının gittiği kursa yazdırıyorum Ömer'i. Hafta sonları zaten. Eve tıkılmasın. Gitsin enerjisini orada atsın haydut. İyi düşünmemiş miyim?
İyi. İyi tabii ya. Biz de çalışıyoruz cumartesileri falan. Sıkılıyor bütün gün evde.
Evet. Pazarları da var dersleri. Yarım gün. Biz de kafa dinleriz evde, fena mı?
Süper olur. Yüzmeye mi gidiyordu Zehra'nın kızı? Kapalı havuzu olan yer miydi?
Onun gibi bir şey ya. Spor işte. Genel. Yani birkaç aktivite birden.
Ha. Ne gibi aktiviteler?
Çocuklara göre işte. Ne gelirse aklına. Maksat hareket olsun.
Hareket anladık da ne yaptıracaklar yani çocuklara?
Yani genel işte bildiğimiz şeyler.
Baba nasıl olmuşum?
Bu ne ya üstündeki?
Bale kıyafeti.
Kursta bunu giyecek işte.
Neden? Ne alaka kursta bale kıyafeti?
E kurs bale kursu olunca kıyafeti de böyle oluyor canım.
Bale kursu. Ömer bizim oğlumuz. Öyle konuşmadı ki biz ya.
Yok konuştuk. Hafta sonu kursu. Zehra'nın kızı da gidiyor dedim ya.
Sen bana bale demedin Zeynep. Spor falan dedin. Çocuk enerjisini atsın diye göndereceğiz dedin.
Ya o zaman biraz eksik anlatmışım. Ama bak, Ömer baleye yönlendirecek enerjisini. Sanata dönüştürecek.
Baba bak nasıl atlıyorum.
Ya, saçmalama babacığım. Bale öyle bir şey değil.
Nasıl bir şey?
Bu ne ya?
Yarın kursta öğretecekler oğlum.
Şş, oğlum hadi bakayım git. Üstünü değiştir. Koş.
Git hadi, kirlenmesin üstün.
Ne yapıyorsun Zeynep ya? Kız şey değil mi bale? Benim oğlumla ne alakası var Allah aşkına?
Ya kız şeyi mi? Cahil. Balenin kızı erkeği mi olurmuş? Sanat bu sanat. Sağda solda konuşma böyle, rezil etme bizi.
Olur. Göndermeyelim Ömer'i kursa, ağzımı açmayayım.
Aa, göndereceğiz. Benim oğlum sanatçı olacak, esnek olacak, asil olacak. Babası gibi olmayacak.
Yapma ya. Babasının ne kötülüğünü gördün? Asil değil miyiz biz? Tight giymiyoruz diye adamdan saymayacak mısın? Ya Zeynep. Zeynep gel buraya.
Keşke bütün babalar sizin gibi ilgili olsa. Öyle insanlar geliyor ki baleye, baskına gelir gibi.
Bilmez miyim? Ben de hep duyuyorum çevremde. Dediğiniz gibi ön yargı işte. Yıkılması en zor şey.
Ne kadar güzel söylediniz. Ömer de çok yetenekli. Biraz hareketli gerçi ama alışıp öğrendikçe daha çok zevk alacak. Değil mi canım?
Evet. Annem nerede baba?
İş yerinde annen. Gelemeyecekti, ben geldim oğlum. Ne kadar da iyi oldu bak. Bahar hocanla tanıştım.
Ben de çok memnun oldum sizinle tanıştığıma Murat Bey.
Aa, bey hiç gerek yok. Murat deyin lütfen. Ha, o fişleri gördüm yukarıda. Yakınlarda bir gösteriniz var herhalde.
Evet. Önümüzdeki hafta karşıda bir gösterimiz var. Gelmek ister misiniz?
İstemez olur muyum?
Murat?
Tam zamanında.
Anne!
Ben alacaktım Ömer'i. Sen ne alaka geldin merkezde işini bırakıp?
Sen yetişemeyeceksin diye düşündüm. Ömer beklemesin boşu boşuna diye geldim.
Ne kadar şanslı Ömer. Sizin gibi ilgili bir babası var.
Sağ olun.
Ya Murat hepimizin şansı, hepimizin.
Zeynep'ciğim, Bahar'la tanış. Ömer'in bale öğretmeni. Eşim Zeynep.
Çok memnun oldum.
Ya ben de. Yani hep siz mi vereceksiniz dersleri?
Evet, bu sene ben vereceğim kursu. Daha bol bol görüşeceğiz yani.
Bakalım hayırlısı.
Ben kaçayım. Telefonum yazıyor kartımda Murat. Gösteriye gelmek için araman yeterli. Davetlim olun lütfen.
Çok seviniriz. Teşekkürler Bahar. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Sen Ömerciğim bin bakayım arabaya, hadi bin bakayım.
Tamam anne.
Gergin misin sen?
Ha?
Bakalım çocuklar.
Ha?
Gergin. Bu kadın olmaz.
Ne? Nesi var kadının ya? Gayet iyi bir öğretmen bence. İlgili, sıcak.
Biraz fazla sıcak yani. Bu kadarı yakar bizi Murat. Yani ben yakarım.
Abartıyorsun Zeynep. Ayaküstü tanıştık, muhabbet ettik alt tarafı ya.
Yok, ben anladım anlayacağım. Ben Ömer'i haftaya baskete yazdırıyorum. İri iri adamlardan top sektirmeyi falan öğrensin.
Ama canım basket hiç balenin yerini tutar mı? Nerede baledeki esneklik, asalet, ha? Estetik?
Tuttuğu kadar yani. Hadi gidiyoruz, hadi hadi.
Çok kolay oldu be. Vallahi çok kolay oldu. Aslanımsın Murat Ateş, aslan.